Kafa topunu deniyoruz. Hı. Bu zıpla geri git. Hı, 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 hı. Hı, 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 hı. Oğlum sen kimsin, Ronaldo'nun menajeri mi? Uuu. Kıyamam, sen de mi büyüksün? Ama biliyoruz ben kafa topu. Hı, hı, hı. Hiçbir şey anlamadım ben. Ama ben ne bileyim ben şunu. Hmm, versin ağzını. Git git git. Ya git. Ama git. Git. Git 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 git. Ben hiçbir şey anlamadım şu oyundan. Kaybettik oğlum, bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım. Hı, ok. Oğlum karakter değiştiremez miyim? Hı, al. Al. Hmm. Hemen iyi de paramızı harcatıyorlar oyunda. O anladık anladık. Oğlum anladık. Anladık. Messi mi çıkacak içinden? Karakter çıktı bir sürü. Anladık. Hmm. Oğlum tamam oynayalım artık. Oğlum ne kadar değişik bir oyunmuş. Kafa topu sattılar ya. Oğlum. Ha, ben buradayım.
Olduğu yerde kalsın, sakin olun. Bunu sadece bir kez sor.
Hı, ben gol attım.
Gamora nerede? Öyle mi? Ben daha iyisini soracağım. Gamora da kim?
Hı, gol attım.
Daha iyisini soracağım. Neden Gamora? Kızın yerini söyle yoksa yemin ederim bu ucubeden kızartma yapar. Sıkıysa yap. Ben de senin adamını vururum.
Hı. Ah, ben. Ah, z, ah, z, ah. Del, git. Git.
Değil misin? Ne? Thanos'sun be? Hayır. Ben Thanos'u öldürmeye geldim. Sevgilimi aldı. Siz kimsiniz? Biz Avengers
Ve ben kazandım. Ben kazandım.
Onu tanıyor musun?
Ben kazanırım.
Sonraki sahnede
İşte yani ben kazanırım. Bu ne?
Dünyanın en koyu
Yani kafa topu açalım. Atlaya bastım.
dört nokta sıfır. Şu an dünyanın en koyu siyah rengi. İddia
Karakter açtım. Durun.
doksan dokuz nokta doksan altısına göre. Bunun ne kadar yüksek bir oran olduğunu anlayabilmeniz için bununla boyanan şu elmaya ya da şu arabaya bakabilirsiniz. Peki dünyanın en parlak feneri ne kadar parlak dersiniz? Tam yüz bin lira. Yani daha iyi anlayabilmeniz için gece yarısı eğer balkonunuzda bu feneri yakarsanız sokak hayvanları sabah olduğunu düşünecek. Peki ya bu ikisini birbiriyle buluşturursak ne olurdu? Görünüşe göre yangın çıkardı. Dünya
Birisinin yaptığı en saçma hata neydi? Çok uzun ve yorucu geçen bir boşanma sürecim oldu. Eşim uzlaşmaya yanaştığını iddia ediyordu. Avukatımla birlikte toplantılar ayarlıyorduk ama eski eşim asla bir şey konuşmuyor.
Oğlum ben bu evin direği olduğum için gerçekten kendimle gurur duyuyorum.
Bu ne?
Evi sağlam tutuyorum.
Hmm.
Hayatımdan sana çiçek aldım. Ya Berkay salak mısın? Çocuklarımın babası evimin
İşte böyleymiş. Yani oyunu satınca oyun daha kötü oldu da kafa topu iki var. Görüşürüz.